Ben alkışlarınızla yeni Şeyma'yı davet etmek istiyorum. Şeyma, çok gizemli bir havan var şu an.
<laughs>
Hoş geldin.
Biliyorum. Hoş buldum.
Aa, yelpazeyle falan.
Evet, öyle yaptılar.
Ay, öyle mi?
Evet, ben istemesem bile dair bayağı bir sosyal medyadan yorumlar gitmiş.
Evet, saçlar...
Bir günde farklı, değişik, sade görmek istiyoruz diye. En sade olabildiğince makyaj yaptım. Çok sade bir halde. Saçlar da sade, hafif bir dalga verdiler.
Evet, şu an saçları gördüm.
Evet, hafif bir dalga. Saçlarımı da olabildiğince az, çok az yapmaya çalıştılar. Öyle.
Evet, senin kendine has bir stilin vardı. Fakat diyor ki bazı eleştirileri, mesajları göz önünde bulundurdum. Hani daha sade, daha farklı görmek istiyoruz seni diye. Ve onun üzerine de bir değişim içerisine girmiş. Şeyma, gerçekten çok merak ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz böyle porselen bebekler var ya, onlar gibiydi Şeyma. İlk olarak saçını gördüm, açılmış saçlar. O her zamanki topladığı model değil. Acaba özellikle biliyorsunuz göz makyajı çok farklıydı Şeyma'nın. Nasıl oldu ben de merak ediyorum. Sen sade.
Sade, çok çok sade. Evet.
Peki açalım mı artık paravanı, ne dersiniz? Ha? Açalım değil mi? Peki açıyoruz efendim paravanı, buyursunlar.
Yavaş yavaş. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Bak ablacığım, en sade halim.
Aa! Bu kim?
<laughs>
Aa, bu kim?
Şeyma. Merhaba.
Merhaba.
Uşak'tan geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten de çok güzelsiniz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Bu Şeyma değil.
<laughs> Bu Şeyma değil.
<laughs> Harbiden ben de şoktayım şu an zaten.
Kim acaba?
Ya bir ayağa rica edebilir miyim seni?
Şeyma'nın...
Ayağa kalkabilir misin Şeyma'cığım sen?
Tabii. Efendim. En sade halimden
Abla bu değil.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
çektirdiler.
Bu tamamdır.
Evet. Tamam mıdır?
Ben çok beğendim. Bilmiyorum. Nasıl buldun Bilal?
Şu an <laughs> kelimelerim düğümlendi yani söyleyeyim bir şey söyleyeyim çok güzel.
Vallahi çok yakışmış.
Teşekkürler.
Yani zaten eski haliniz de çok güzeldi. Bu haliniz
Yani o makyajlı, yapılı hal, bu olabildiğince sade halle yaptılar.
daha değil. Bence doğal haliniz daha iyi.